Benim özel kursumdan herkese merhaba. Bugün sizinle cisimlerin farklı yönlerden görünümleri konusunu işleyeceğiz. Cisimlerin farklı yönlerden görünümleri. Verilen bir cismin herhangi bir yönden görüntüsü çizilirken bakış açısına, bakış açısına dik yüzeyler çizilir. Örneğin soldan görünüm. Soldan görünümde soldan kaç tane yüzey görür? bir, iki, üç, bir de dört. Önden bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üstten bir, iki, üç, dört, beş. Sağdan bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dört tane görünür. Başka görünmez. Bunların görüntüsünü nasıl göreceğiz peki? Devam ediyorum. Örnek üzerinden görelim. Aşağıda verilen cisme önden bakıldığında görünen yüzeyleri göstererek cismin önden görünümünü çiziniz. Önden diyor. Önden ön kısım bir, iki, üç, dört. Bu gördüğüm kısımları işaretledim. Sarıyla işaretledim. Sadece bunları çiziyorum. bir, iki, üç, dört. Önden sadece ben bunları görürüm. Şuradaki yandaki üst ve sağ taraf ve arka tarafındakileri göremem. Sadece önden baktığım zaman sadece şu sarıyla çizdiğim yüzeyleri görürüm. Verilen cisme önden bakıldığında görünen yüzeyler ve cismin önden görünümü yukarıdaki şekildeki gibi görülmektedir. Devam ediyorum. Şekildeki yapının üstten görünümü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar üstten neyi görüyorum? bir, iki, üç, dört tane yüzey görüyorum. Sağ, sol, ön ve arka alt kısım görünmez. Sadece üst bir, iki, üç, dört. dört tane kare görüyorum. dört tane kare yan yana. Bu üç. Bu üç tane alt alta. Bu da hepsini göstermiş. dört tane kare yan yana. bir, iki, üç, dört. Cevabım A'dır. Sadece bunları görüyorum üstten baktığımda. Aşağıdaki hangisi verilen yapının herhangi bir yönden görünümü değildir? Şimdi arkadaşlar üstten görünüm nedir? bir, iki, üç. üç taneyi ben yan yana görürüm üstten. Yani D, D seçeneğini görürüm. Önden bakarsam şurayı ön taraf diyeyim şu kısma. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane görmem lazım. Bir tanesi üstte, iki tanesi altta, diğer üç tanesi de en altta olacak şekilde C seçeneğini görürüm. Soldan bakarsam bir, iki, üç var. üç taneyi alt alta görmem lazım. bir, iki, üç. Peki sağdan bakarsam bir, iki, üç, üç tane alt alta görürüm. Arkadan baktığım zaman bunun aynısını görürüm. C seçeneğini. Başka da yok. Şu L şeklinde olanı görebilir miyim? Neresinden bakarsam bakayım B seçeneğindeki bu küpleri asla asla göremem. Evet. Bugün sizinle cisimlerin farklı yönden görünümleri konusunu işledik. Kısa ve kolay bir konuydu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.